Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. on dokuzuncu Cüz. on dokuzuncu cüzde Furkan Suresinin son tarafı, Şuara Suresinin tamamı ve Neml Suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Bu cüzdeki temel konular şunlardır. bir. İdeal müminin sıfatları. iki. İdeal mümin sanal gündemlerin etkisinde kalmaz. üç. İdeal müminin rehberi kitap ve sünnettir. bir. İdeal müminin sıfatları. Furkan Suresinin son tarafında Rahman'ın has kulları ve örnek vasıfları tanıtılır. Onlar hayatlarını ibadetle geçirip Allah'ın yasaklarından kaçanlardır. Bu kısımda da ideal müminin vasıfları anlatılmaya devam etmektedir. Onlar mütevazıdırlar. Cahillerle tartışmazlar. Onlara selam eder ve geçerler. Geceleri teheccüd namazında Rablerine secde ederler ve kıyamda dururlar. Dua ederler. Harcamaları dengelidir. Ne israf ederler ne de cimrilik ederler. Allah'ın haram kıldığı cana kıymazlar ve insan öldürmezler. Zina etmezler. Hata ettiklerinde ve günah işlediklerinde hemen tevbe ederler ve hatada ısrar etmezler. Yalancı şahitlik yapmazlar. Boş, faydasız şeyleri vakarlı bir şekilde terk ederler. Rablerinin ayetleri onlara hatırlatıldığında kör ve sağır gibi davranmazlar. Hemen itaat ederler. Onlar şöyle dua ederler. Bize eşlerimizden ve soyumuzdan gözümüzün nuru, alnımızın akı olacak nesiller ver ve bizi takva sahiplerine rehber eyle. İşte bu seçkin temiz insanlar cennetin en yüksek makamında olacak kişilerdir. Surenin son ayeti şu şekildedir. De ki, duanız, kulluğunuz olmasa Rabbim size ne diye değer versin? İdeal mümin sanal gündemlerin etkisinde kalmaz. Bu cüzde bulunan Şuara suresinde ise insanların peygamberlerin yolunu terk edip yapay gündeme takılmaları tenkit edilir ve bu tehlikeye dikkat çekilir. Çünkü gündemi başkaları belirlemektedir. O günkü cahiliye toplumunda şairler, zalim yöneticilerin ve zenginlerin isteğine göre yapay bir gündem oluşturuyorlardı.
Burada cahiliye şairleri sanal gündemin ve algı oluşturmanın sembolüdürler. Şuara suresi bu tehlikeye dikkat çekip insanların peygamber ve kitabın yolu olan sırat-ı müstakimden, yani doğru yoldan nasıl ayrıldıklarını anlatmakta ve önceki peygamberler dönemi ve ümmetlerinden örnekler vererek bu tehlikenin aslında her asırda yaşandığını açıklamaktadır. İdeal müminin rehberi kitap ve sünnettir. Bu cüzde Neml suresinin baş tarafı da bulunmaktadır. Neml suresinde Kur'an'ın insanlar için gerçek bir rehber olduğu anlatılmaktadır. Ayrıca tarihteki Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Salih ve Hazreti Lut peygamberlerin rehberliklerinden örnekler verilmekte, insanları doğru yola getirmek ve sapmalarından kurtarmak için bu peygamberlerin yaptığı tebliğ çalışmaları ve örnek yaşayışları aktarılmaktadır. Kur'an'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici, eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.